Küçük bir köyün kıyısında kocaman bir orman varmış. Bu ormanda her çeşit hayvan barınırmış. Köydeki demokratik yaşantıya karşın ormanda orman yasası geçerliymiş. Kim güçlüyse haklı da oymuş. Ağaç diplerine yetişen mantarlar kendi aralarında söyleşiyorlarmış. Ayol, ormanın derinliklerinde neler oluyor, bileniniz var mı? Onu bilmiyorum ama sana başka bir haber verebilirim. Yeni bir haber mi var? Evet, çok yeni. Dün sabah duydum. Hadi meraklandırma da söyle. Bir kuzucuk sık sık arkadaki dereye su içmeye geliyormuş. Pek minik, Mantarlar pek sevimli bir şeymiş. Mantarlar söyleşe dursunlar, bizim kuzucuk çoktan inmiş dereye. Şırıl şırıl akan derenin içindeki koca taşlara basıyor, birinden diğerine zıplayıp duruyormuş. Derenin tertemiz, pırıl pırıl sularına bakmış. Sudaki görüntüsüyle konuşmaya başlamış. Dere, dere söyle bana. Bu ormanda benden daha güzel bir kuzu var mı? Varsa çıksın ortaya. Kuzucuk istediği kadar söylensin dere şırıl şırıl akmaya devam ediyormuş. Bakarken kurbağa larvalarını görmüş kuzucuk. Hey merhaba birazdan eğilip su içeceğim. Sizlerden birini yutmak istemem. Az ödeye gidin lütfen. Kuzucuk kana kana suyunu içmiş. Sonra da geldiği gibi derideki taşlara basa basa atlaya zıplaya dönüş yolculuğuna başlamış. Hain kurt da o sırada oralarda dolaşıyor, yiyecek bir şeyler arıyormuş. Çevresinde bir sürü güzel ot varmış ama kurt bir etobur olduğundan otla motla doymazmış. İçinden eğer yiyecek bir şey bulamazsam köye gidip bir kuzu çalarım diye geçiriyormuş ki derenin içinden bir ses gelmiş kulağına. Hoşça kal dere, bugün de susuzluğumu giderdin, yarın görüşürüz. Hain kurt bir de görse ki tam ağzına layık, minicik bir kuzu duruyor. Tam da o anda ortasında. kuzucuk da başını kaldırmış, kurdu görmüş. Zavallı kuzucuk öyle korkmuş, öyle korkmuş ki sormayın. Bacakları tir tir titremiş de yerinden kımıldayamamış. Hain kurt ise yukarıda gülüyormuş. Kahkahaları çın çın örtmüş ormanda. Kuzucuk bir yandan da kaçma, kurtulma planları yapmaya başlamış. ''Sakin olmalıyım önce.'' Telaşlanırsam ayağım kayar, dereye düşerim. Dereye düşmesem bile üzerime atlar, kapar beni. Acaba rica etsem, izin verin gideyim desem, hatta yalvarsam ne yapacağını düşünürken oldu. kurt da onu seyretmeye devam ediyormuş. Kocaman kurt ile minik kuzucuk baş başa kalmışlar. Birbirlerini süzmeye başlamışlar. Kurdun gözlerindeki hain bakış kuzucuğun tüylerini diken diken etmiş. Tüm cesaretini toplayıp şirinlik yapmak istemiş. Merhaba Bay Kurt. Bu ne güzel bir rastlantı. Susuzluğumu gidermek için gelmiştim. Ne iyi oldu. Sizi de gördüm. Şimdi bana müsaade. Yarın yine görüşürüz. Kurt hiç ses çıkarmadan dinlemiş kuzucuğu. Gözünü açlık bürümüş. Kuzucuğu yemesine yiyecek ama bunca güzel sözden sonra hart diye yemeyeyim diye düşünmüş. Bir bahane bulayım bari. Hem biraz da eğlenmiş Bununla olurum bir diye bahane bulmuş. Hey ufaklık, bu dere benim derem. Sen kimden izin aldın da suyumu içiyorsun? Ah efendim, özür dilerim. İnanın sizin dereniz olduğunu bilmiyordum. Bu derenin de diğer dereler gibi tabiat anaya ait olduğunu sanmıştım. Biliyorsunuz, tabiat ananın sunduğu güzellikler için izin almak gerekmiyor. İşte beni yanıltan da bu oldu. Affedersiniz, bir daha yapmam.'' İnanın bana. Kurt hiç beklemediği bir yanıt almış. Bu yanıt karşısında afallamış. Ne diyeceğini bilememiş. Vay canına. Ufak mufak ama ağzı iyi laf yapıyor. Bir başka bahane bulmalıyım diye yeniden düşünmeye başlamış. Kurt kalın sesiyle yeniden bağırmaya başlamış. Sen kim oluyorsun da suyumu bulandırıyorsun? Ben onu bunu anlamam. Boyuna posuna da bakmam. Cezanı çekmelisin. Kuzucuk Aman efendim, bu nasıl bir şey olabilir ki? Su içtiğim yer sizin 20 adım aşağınızda.'' Söylediğinizi yapmış olmam olanaksız bir şey. Gördüğünüz gibi derenin suyu aşağı doğru akıyor demiş. Ben bilmem onu bunu. Bulandırdın Kuzucuk işte suyu. Çok demiş. çaresiz Kurt. kalmış. Aslında içinden bu kadarı dolmaz. Yalanla torba dolmaz demek geçiyormuş ama tabii ki diyememiş. Kurt yeniden başlamış yalan yanlış suçlamalara. Bu kadarla kalsa iyi. Şimdi geldi aklıma. Seni hımbıl. Sen kendini bilmez. Sen yerden bitme şey. Duydum ki geçen yıl çok ağır küfürler etmişsin bana. Nasıl cesaret edersin? Kulaklarım deliktir. Sen bunu bilmez misin? Şu orman asıl benim yuvam. Bir sürü eşim dostum var. Hiç aklına gelmedi mi? Hiç düşünmedin mi? Biri gider söyler diye. Kuzucuk yine de diyeceğini bilememiş.'' kendisine yöneltilen suçlamaların yalan olduğunu o da biliyor ama bunların hepsini uyduruyorsunuz. Hiç utanmadan yalan söylüyorsunuz da diyemiyormuş. Hala bir kurtuluş yolu düşünüyormuş. Kurt bakmış ki kuzucuk süklüm büklüm olmuş. Sevinmiş. İşte köşeye kıstırdım onu. Yüklendikçe yükleneyim. Aklıma geleni söyleyeyim. Biraz dalgamı geçeyim. Nasılsa elimden kaçamaz. Eninde sonunda akşam yemeğim olacak. ''Hiç olmazsa keyfini çıkarayım yakaladığım bu fırsatın.'' diye geçirmiş içinden. Zavallı minik kuzucuk kendini gerçekten köşeye sıkışmış hissediyormuş. Bu kadar çok yalan söyleyen biriyle o güne dek kuzucuğun sesli kalmış. kaldığını gören kurt tekrar almış sazı eline. ''Küfür etmenin çok ayıp bir şey olduğunu öğretmediler mi sana?'' diye gürlemiş. Kurdun bağırmasıyla kuzucuk kendine gelmiş. Başlamış yalvarmaya. ''Bay kurt bakın.'' İlk karşılaştığımız andan beri size hep bay diye hitap ediyorum. İnsaf edin efendim. Geçen yıl küfür ettiğimi söylüyorsunuz ama bu olanaksız bir şey. Kurt araya girerek Kuzucuğun sözünü kesmiş. Olanaksız diye bir şey yoktur. Kuzucuk her şey Elbette olabilir. haklı olabilirsiniz ama ben geçen yıl henüz doğmamıştım. Demek istediğim şu ki siz beni başka bir, bir kuzuyla karıştırıyorsunuz. Henüz doğmamışken size küfür edemem. Değil mi Sayın Kurt? Kurt yeniden köşeye sıkıştığını hissetmiş. Şu işe bak hele. Bacak kadar boyuyla nasıl da mantıklı değil cümleler da kuruyor. Yavaş yavaş içim, içim. aşağıya dereye inmiş. Tam kuzucuğun karşısındaki taşlardan birinin üzerine durmuş. Bana bak çok bilmiş şey demiş. Küfrü eden sen değilsen kardeşindir. Ne yani bana yalan mı söylediler? Ya da ben mi yalan söylüyorum? Aman Sayın Kurt Hazretleri. Olur mu öyle bir şey? Size yalan söyleyeceğimin aklımın ucundan bile geçmez. Ama çok önemli bir şeyi atlıyorsunuz yine. Neymiş o önemli şey? Benim hiç kardeşim yok. Gördünüz mü? Size demiştim. Size küfreden ben değilim. Bu işte bir yanlışlık, bir karışıklık var. Diye. Haydi. İzin verin de ben gideyim artık. Ayrıca ben de araştırma yapayım. Size kim küfretmiş? Sorup soruşturayım. Arayıp tarayayım. Bulursam, duyarsam, hemen gelip bizzat kendim size Kurucuğum haber edeyim. bu savunmasından evet. sonra kızgınlıktan gözleri çarpmak çapmak olmuş kurdun. Yetti be demiş. Küfür edildi diyorsam edilmiştir. Sen doğmamışsın. Kardeşin yokmuş. Fark etmez. Mutlaka sizlerden biridir küfür eden. Kimse bu kadar tepemi attırmamıştı benim. Şimdi seni yesem yeridir. Kurt hiddetten çıldırmış. Sivri dişlerini geçirmiş kuzucuğun boynuna. Sürüklemiş onu ormanın kuytu bir köşesine. Sen bir bunu çoktan söylenir. hak ettin zaten. Yalnızca sen mi? Hepinizden bıkmış, usanmıştım. Çobanlarınızdan, köpeklerinizden. Zaten çok uzun zamandır pusudaydım. Bugün değilse yarın. Yarın olmazsa öteki gün yiyecektim hepinizi. Şansıma sen çıktın karşıma. Hem de en aç günümde. Ee, ne demişler? İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Seninle konuşmak güzeldi, ama her güzel şeyin bir sonu var. Zavallı kuzucuk, minik, sevimli, güzel kuzucuk. Yaşamın Ay, gerçek kuz. yüzüyle gerinerek çıkmış kuytu köşeden. Bir yandan da tıka basa doldurduğu midesini ovuştururken, bu yaptığımı duyanlar çok kızacaklar bana. Ama pişman olduğumu sanmayın. Yakalarsan fırsatını yine yaparım aynısını. Burası benim ormanım. Yoktur ne yargıç ne mahkeme. Geçerli olan orman kanunudur. Güçlü olan zayıf olanı ezer demiş. Bu masalı okuyanlar, burada anlatılanlar madalyonun bir yüzüdür. Öteki yüzü de durum böyle değil. Eğer sahip çıkarsanız demokrasiye orman kanunu kalır masallarda. Unutmayın bana dokunmayan yılan bin yaşasın derseniz gün gelir sizi de bulur adaletsizlik.